Savaş esnasında ya da savaş olmasa bile diplomatik mücadelede e, taktiksel konular e, belirli bir dönem için anlaşma yapılabilir. E, bu konuda öyle değerlendiriyorum. Çünkü e, belli bir dönem için anlaşma yapılır. Ama asıl sorun şu bence. Şimdi Çin'in bölgeye gelmesi Suudi Arabistan'la, Suudlarla şey arasında, e, İran arasında e, işlerin yumuşaması, anlaşma yapılması ve işte diplomatik, diplomatik temasların tekrar başlaması, büyükelçilerin açılması e, neye alıyor? Biraz evvel size söylediniz. Mesela e, şeydeki, e, Yemen'deki savaşı belki sonlandıracak. E, İsrail'deki yani e, şey e, şeydeki Doğu Kudüs'teki e, bu Filistin şey arasındaki Gazze'deki Filistinlilerle İsrail arasındaki belki savaşı sonlandıracak.
Tabii.
Yani e, o devam eden şeyi. Bu da otomatik olarak e, bölgede Amerika'nın devamlı kullandığı, İngiltere'nin devamlı kullandığı Sünni e, ondan sonra e, Şii çatışmasını sonlandıracak belki.
Şii. Evet.
Yani bu Amerika'nın işine gelmiyor. Çünkü İngiltere ve Amerika devamlı yıllardır bu mezhep çatışmaları kullanmak suretiyle e, bunu kullanıyorlar. Bir de büyük ihtimalle etnik çatışmayı da e, önlemeye çalışıyor. Etnik çatışma da e, kullanmamaya çalışıyor. Çünkü kendinin de bu konuda çok büyük sorunları var. Doğu Türkistan gibi vesaire falan gibi. Böyle baktığımızda böyle baktığımızda e, şey e, A B D'nin e, İran'ı bir, bir şekilde desteklemesi, çünkü çok yalnız kaldığı zaman, yani yirmi beş yıllık anlaşma imzaladı. Benim hatırladığım, hocam belki daha iyisini hatırlar. dört yüz milyar dolarlık bir şeyi var. Anlaşmanın e, yap, yap, yaptırımı var. dört yüz milyar dolar ve yirmi beş sene. Yani bu tabii e, Amerika'yı diken, tüylerini diken diken etmesi lazım. Çünkü o bölgede İran'ın hakimiyeti, e, Çin'in hakimiyeti demek e, Amerika'nın bölgeye girmemesi demek.
Kabus. Tabii.
Ve e, Pasifik'te, Pasifik'te Amerika'nın Çin'le ve Rusya'yla yan yana, e, tek başına kalması demek. Bakın e, yakında sanırım daha evvel yapılmıştı. Yakında e, o, e, Pasifik Okyanusu'nda e, Rusya, İran ve şeyin e, Çin'in ortak tatbikatı var. E, deniz tatbikatı var. Deniz tatbikatı yapılacak. Evet, önemli göstergeler bunlar ama yani karikatürde tabii e, Amerika'yı mutlaka e, koymak lazım belki. Amerikasız e, olacağını sanmıyorum. Onlar kendi aralarında görüşüyorlar ama Amerika'nın neler yapabileceğini, Amerika'nın hedefleri neler olur? Çünkü Amerika gerçekten şu anda teknolojik olarak güçlü bir ülke. Teknolojik olarak da güçlü, ekonomik olarak da güçlü bir ülke. Yani teknolojik gelişmelerin büyük bir bölümü orada e, kaynaklanıyor. E, öyle söyleyelim.
E, mesela şu batan bankalardan bir tanesi e, bu şeyle ilgili, Silikon Vadisi ile ilgili e, banka tamamen startup dediğimiz ileri teknolojiye yönelik.
Silikon Vadisi Bankası, evet.
Yani mesela Türkiye'de de belki e, yüzlerce, binlerce tim var. Startup timi çalışıyorlar ve oradan maaş alıyorlar. Ama bir, bir şeyler ortaya çıkartıyorlar. Böyle söyle, böyle söyleyebilirim. Bu Sünni-Şii çatışmasının ortadan kalkması demek e, Amerika'nın e, herhalde e, şeye girmez. E, yani rüyaları, rüya e, uykuları kaçırır.
Kabusu olur.
Öylesi bir durum.
Evet.
Do- dolayısıyla bu parayı vermesi doğal. Niye? Çünkü siz e, bir grubu eğer e, kendinize bağlamak istiyorsanız ya da sizin istediğiniz gibi hareket etmesini istiyorsanız tamamen çevirmezsiniz. Ortadan kaldırmazsınız. Büyük ihtimalle o grubu başka maksatlar için kullanırsınız. E, ama bir kaçış noktası bırakırsınız. Bu e, savaşta da böyledir. O kaçış noktası size savaşı kazanmanızı sağlar. Çünkü orada insanlar kaçar, mücadele azmi gider. Yani hep arkaya bakar. Kaçış noktası var nasılsa bir şey olursa ben buradan kaçarım diye düşünür. Yani bu para da böyle bir para. Yani e, Amerika'nın e, bir parça daha vermesi ve tamamen Çin'e bağımlı olmaktan kurtulması için değerlendiriyorum.
Evet. İran'ı kaptırma, evet.
E, Esad'ın e, istediği e, Türkiye'de seçimler olsun, seçimlerden sonra görüşlerin mantığı var.
Hmm.
Esad böyle bir şey bekliyor e, öncelikle. Peki e, şey niye çok fazla ısrar edemiyor e, Putin? Putin'in de beklentileri var. Çünkü Putin, e, a, Rusya, Rus güçleri e, Suriye'deki ağırlıklarını kaybettiler. Kime karşı kaybettiler? İran'a. İran şu anda çok daha fazla miktarda hem depremden dolayı hem de diğer konularda çok daha fazla e, iş yapıyor. Lazkiye dahil olmak üzere e, işte oraya hastane yapıyor, başka bir şey yapıyor. Yani e, ve bu paralar farklı yerlerden, hatta bir kısmı Birleşmiş Milletler'den geliyor paralar. Yani e, işte biraz evvel söylediğim bu Ahahan'ın bir vakfı var. O vakıftan da gelen şeyler var. E, paralar var. E, oldukça büyük paralar. yüz milyon lira, yüz elli milyon lira civarında falan böyle büyük miktarda paralar geliyor. Şimdi e, Suriye'nin arkasında e, ona görüşme yapma diyen bir İran var. Bu tarafta e, Suriye politikasını kullanarak e, Türkiye'yi e, tarafsız kalmaya zorlayan ya da kendisine yardım etmeye zorlayan bir Rusya var.
Sıkıştırmaya çalışan.
Yani böyle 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 baktığımız zaman ve öbür tarafta e, şey var, e, bir İsrail, bir Amerika var. Onlar e, İran'ın <coughs> bölgede etkin olmasını istemiyor. Çin'in bölgede etkin olmasını istemiyor. Bunun e, yolu ne, nereden geçer? Bunun yolu e, eğer Türkiye'yi böyle bir e, yani hedefi de var Türkiye'nin, otuz kilometre genişliğinde bir e, girerse ve e, buradan sonra da bir şey savaş başlarsa büyük ihtimalle bu olay E, Türkiye ile e, İran ilişkilerini kötüleştirir ve Türkiye-İran e, bu konuda e, gerekli çalışmayı yaparlar ve biz de e, Amerika olarak, İsrail olarak rahatlarız. Türkiye'yi e, İran'la rahat, İran'dan da rahatlarız, diğer taraftan da rahatlarız. Yani böyle bir şey var. Bir de İran'ın e, tabii Çin'le daha evvel yapmış olduğu yirmi beş yıllık bir anlaşma vardı. Hı hı. Şimdi tekrar bu Suudlarla ikisini birleştirme, e, birleştirirler. Böyle baktığımız zaman e, Çin orta kuşak, orta yoldan dolayı, yani bir yol bir kuşak politikasının orta yol, yolundan dolayı e, bu, bu konuda e, İran'la çalışmaya verebilir.
Evet.
Sadece İran'la mı? Hayır. İran, İran üzerinden hem Körfez'le hem de e, Türk devletleriyle, Orta Asya'daki e, Türk devletleriyle çalış, çalışacak. Böyle bir hesapları var. Böyle bir hesap, yani böyle bir hesap yapılıyor. Doğrudur, yanlıştır ya da e, başarılı olurlar, başarılı olmazlar ama Türkiye'nin bütün bunları düşünmesi lazım.
O, olmazsa.
E, evet. Ona göre hareket etmesi lazım diye değerlendiriyorum. Şimdi, şimdi de önemli bir fırsat var. Seçimden evvel böyle bir şey yapılsa mesela e, diyecekler ki işte e, iktidar e, seçimi almak için böyle bir şey yaptı falan. Böyle bir e, teşvik e, konusu var. E, umarım e, bu konuda etraflıca düşünülür.
Evet.
Etraflıca düşünüldükten sonra bir karar verilir diye e, değerlendiriyorum. E, Rusya ile e, Rusya-İran ilişkisine baktığımız zaman da Çin'in e, İran'ı desteklemesi Rusya-İran bağlantısını zayıflatıyor. Orada yani nasıl Suriye bağlantısını zayıflatıyorsa Rusya-Suriye bağlantısını, İran Rusya bağlantısını da zayıflatıyor.
Peki.
E, yani Çin bölgeye gerçekten eskiden böyle çekinerek giriyordu. Şimdi bölgeye, yani Hayfa Limanı'nın yarısını aldı, işte Pire falan aldı ama şimdi bütün gövdesiyle gir- giriyor.
Giriyor.
Ve Amerika'yı e, buradan tehdit ediyor.
Evet.
Diyor ki sen Pasifik'te bana karşı şunları şunları yapıyorsun, gücünü oraya aktarıyorsun. Ben de senin e, burada kalbine, Avrasya'da kalbine giriyorum diye e, açık ve net olarak Amerika'yı burada e, şey, e, Pasifik'te yalnız başına bırakıyor.
Meydan okuyor. Peki. Evet. Bırakıyor.
E, yani orada kendine karşı alınan tehditleri önlemeye çalışıyor.
Evet.
Biliyorsunuz e, Avustralya, Avustralya'ya denizaltı verme konusunda da nükleer denizaltı, üç tane denizaltı anlaşması yapıldı.
AUKUS
Beşe çıkması bekleniyor. İngiltere, e, AUKUS dediğimiz işte İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Avusturya, Avustralya arasında. Yani dünyada bu, bütün bunlar hepsi birbirleriyle alakalı.
İttifakı.
E, şeyi saymıyorum bile.
Alakalı. Evet.
Yani Ukrayna-Rusya savaşını saymıyorum bile.
Evet.
Orada da şöyle bir sıkıntı var. Ee, gerçi biraz evvel söylendi ama biliyorsunuz e, Bu etnik Ermenilerin bulunduğu bölgede, o Laçin koridorunun sonunda e, şeyin içerisinde, Karabağ'ın içerisinde o bölgede Vardanyan diye bir Rus oligarkı ayrıldı Rus şeyden, Rus vatandaşlığından e, Ermenistan vatandaşlığına girdi ve e, orada Fransızlar dahil olmak üzere yeni bir e, şey hazır, huzursuzluk e, yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bırakın Zengezur koridorunu, öbür tarafta Laçin koridoru konusunda da e, sorunlar çıkmaya başlıyor ve büyük ihtimalle orası da gündeme gelecek. Orası da e, yani biraz evvel yine söylendi, Gürcistan işte e, dahil olmak üzere böyle bir böyle sorunlar var. E, Abhazya'nın sorunları var mesela.
Moldova. Evet. Evet.
Evet.
Peki.
Yani Moldova ayrı bir konu.
Peki.
Abhazya sorunları var. Ve bazı şeylere göre, hesaplara göre de büyük ihtimalle diyorlar ki e, Rusya savaşı genişletebilir. E, genişletir mi, genişletmez mi, sınırlı, sınırlı tutar mı? E, bu da ayrı bir konu ama genişletebilir. Eğer genişletirse önce Polonya, sonra NATO'ya yönelik bir faaliyette bulunabilir şeklinde bir e, şey var, görüş var.
Peki. Peki.